Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli dostlar, dersimize, programımıza hoş geldiniz. Tecvide başlamıştık. Birinci programımızı, birinci dersimizi meddi tabi dediğimiz doğal uzatma şeklinde karşılığını bulan tecvid kuralını, birinci kuralı ve en önemli kuralı görmüş olduk. Tabi hepsi önemli. Meddi tabi, tabi olan bir med, tabi olan bir uzatma, bütün medlerin temeli olması münasebetiyle ayrı bir önemi, ayrı bir ciddiyeti var kıymetli dostlar. Değerli Lalegül TV izleyenleri, Rabbimize hamdolsun, şükürler olsun. İşte tecvidin ikinci dersiyle siz kıymetli kardeşlerimizin karşısındayız. Değerli dostlar, bugünkü dersimizde Allah nasip ederse tecvid kurallarının 2 ve 3. derslerini yapmış olacağız. Hep beraber dersimize geçiyoruz. Meddi muttasıl. İkinci dersimiz meddi muttasıl. Tecvid kurallarından ikinci ders. Med kelimesi önceki dersimizde de anlattığımız gibi ne demekti? Med dediğimiz zaman uzatma manasına geliyordu. Şurasıyla bir çağrışım yapabilirsiniz. Hani denizlerdeki med cezir olayları dediğimiz olaylar var. Cezir çekilmek demek. Yani denizin çekilmesi. Med dediğimiz zaman da denizin taşması manasına biraz daha efendim bulunduğu normal şartlarda, normalde bulunduğu yerlerden biraz daha öteye doğru gitmesine, uzamasına, denizin uzamasına med diyorlar. Med cezir. Buradan aklımızda kalsın med kelimesi. Meddi muttasıl. Muttasıl demek kıymetli dostlar bitişik demektir. Bitişik uzatma. Bitişik uzatma ne demek? Şimdi geliyor. Harfi medden sonra, yani harfi medde neydi? Çeken harfler dediğimiz elif, vav, ye. Elif kendi sakin makabli üstün. Yani bir öncesi üstün. Vav sakin, bir öncesi ötreli. Ye sakin, bir öncesi esreli. İşte çeken harfler. İşte bunlardan sonra sebebi medden hemze. Gerek böyle minik, gerek dik şeklinde, dik şekilde yazılmış olan hemze. Bunlardan biri gelirse ve bunların ikisi de, yani hem harfi med dediğimiz harfler, çeken harfler dediğimiz harfler, hem de hemze, ikisi aynı kelimede olurlarsa meddi muttasıl olur. Aynı kelimede oldukları için muttasıl demek dedik, bitişik demektir. Hemze ile, yani Bu bizim hemzemizle harfi meddimiz aynı kelimede olduğu için, birbirine çok yakın durduklarından dolayı, hemen dip dibe bulundukları için, aynı kelime içinde değerlendirildiklerinden dolayı muttasıl, yani bitişik. Bir de ayrık var. Evet, biraz sonra gelecek ayrık ne demek? Ayrık deyince ne anlaşılır? Onları da biraz sonra Allah nasip ederse göstermiş, görmüş olacağız. Kıymetli kardeşler, harfi medden sonra sebebi medden hemze gelir. İkisi de aynı kelimede olurlarsa meddi muttasıl olur. Bitişik med. Bitişik med dediğimiz çekerken bitiştire bitiştire bir şeyleri çektiğimiz yok. Sadece aklımızda kalsın diye söylüyoruz bunu. Bitişik manasını biz vermiş olduk, söylemiş olduk. Normalde hani standartta bilinen kurslarda, medreselerde, okunan yerlerde bilinen meddi muttasıldır. Ağza bu şekilde oturmuştur ve böyle gider. Yıllardan beri böyledir. Harfi medden sonra elif, vav, ye. Evet, sebebi medden hemze gelir. İkisi de aynı kelimede olurlarsa meddi muttasıl olur. Ya iyi de biz daha Kur'an-ı Kerim yeni okumasını biliyoruz. Arapçadan haberimiz yok. Aynı kelimede olduğunu nasıl anlayacağız? O da geliyor kıymetli dostlar. Bakalım. Cae. Örneğimiz cae. Birinci örneğimiz. Harfi medden dikkat edin elif var. Yani C, cim harfinin üstününü çeken, üstününü uzatan, C'yi uzatmıyoruz değil mi? Harfin sesi C sesi. Bunu kimse uzatmıyor. Sadece o C harfinin üzerindeki harekenin sesini, yani E şeklindeki hareket sesini uzatıyoruz. C harfinin, cim harfinin ya da fark etmez, üstünü var. Evet, bu üstünü çeken harfi metten elif var. Sebebi metten hemen sonrasına bakıyoruz. Hemze var. Evet, küçük böyle minik şekilde yazılmış olan hemzemiz var. İkisi aynı kelimede. Dikkat ediniz kıymetli dostlar. Aynı kelimede olan hemze hep aynı şekilde yazılmış olan hemzedir. Yani küçük minik yazılır. Eğer aynı kelimedeyse minik olarak, küçük olarak yazılır. Bakın burada da küçük, bu misalde de küçük. Bakınız yine bu misalde de küçük, küçük olarak yazılmış. Bu misalde de küçük olarak yazılmış. Örneklerimizin, misallerimizin hepsinde küçük olarak yazılmış. Bu ne demektir? Aynı kelimede olduğunu, aynı kelimede olduğunu bize anlatır. O küçük olarak yazılmış olması. Kıymetli dostlar, Türkçemizde noktadan sonra başlayan ilk kelimenin baş harfi nasıl olur? Büyük olur. O yeni bir kelime olduğunu gösterir. Eğer yeni bir durum olduğunu gösterir. Eğer ki o kelime, hani diyelim ki birinci kelimeyi geçtik, ikinci kelime baş tarafındaki harf elbette ki küçük yazılır. Niye? Artık o kelimenin, o cümlenin içindedir. Onun bitişiği olarak kabul edilir. Değerli dostlar, böyle bir efendim algımızda böyle bir yakınlık olsun diye bunu söylemiş olduk. C harfinin üstünü çeken harfi metten elif var, sebebi metten hemze var. İkisi aynı kelimede meddi muttasıl olur. Aynı kelimede olduğunu nereden anlıyorsunuz sorusunun cevabı hemzenin küçük yazılmış olması.
Diğer bir misalimiz, evet, harfi metten Y var. Cim harfinin esresini çeken harfi metten Y var. Sebebi metten hemze var. Aynı kelimede olduklarından dolayı meddi muttasıl olur. Şimdi dikkat edin, formatı bunun standart bir tarifi vardır. O tarifi uygulamak için söylüyoruz. Sin harfinin ötresini çeken harfi metten vav var. Hep beraber söyleyelim. Sin harfinin ötresini çeken, uzatan, ötre sesini uzatan harfi metten vav var. Sebebi metten hemze. İkisi de aynı kelimede olduğu için meddi muttasıl olur. Nereden anlıyoruz peki? Hemze ile harfi meddin aynı kelimede olduğunu nereden anlıyoruz? Dikkat ederseniz hemze minik yazılmış, küçük yazılmış, buradan anlaşılır. Bir diğer misalimiz ve şu'arâ'ü şeklinde. Peki ra harfinin, hep beraber tekrarlayalım. Ra harfinin üstününü çeken harfi metten elif var. Sebebi metten hemze var. İkisi aynı kelimede. Aynı kelimenin harfleri. Evet. Dolayısıyla bu da ne olur? Meddi muttasıl olur. Ve şu'arâ'ü gibi. Mines-semâi değil mi? Evet. Mines-semâi. Bunda nasıl olmuş? Mim harfinin üstününü çeken harfi metten elif var. Bu kırmızı yazılmış olan harfi metten elif var. Sebebi metten hemze var. İkisi yine aynı kelimede meddi muttasıl olur. Burasını aman unutmayalım. Küçük yazılıyorsa, hemze küçük yazıldıysa aynı kelimede olduğunu bize gösterir dedik. Kıymetli dostlar, bunun hükmü ne peki? Yani bizim bunu ne kadar uzatmamız dinimiz gereği nasıl bir hükmü var bunun? Hükmü en az 2 elif miktarı uzatmak vaciptir. Demek ki en az ne kadar uzatacakmışız? 2 defa, yani 2 parmak diyelim ki kaldırana kadar. C, E şeklinde. Normalde C, E. Hani meddi tabiinin hakkı bir elifti demiştik. C, E şeklinde. Eğer böyle meddi muttasıl olursa o zaman da hak bir hak daha geliyor. Ne ile beraber? O sebebi med olan hemze ile beraber bir hak daha geliyor. Dolayısıyla en az 2 elif miktarı çekilmesi bunun nedir? Vaciptir. En az 2 elif miktarı. C, E gibi 2 elif miktarı çekilmesi vaciptir. Tabi 3 de çekilebilir, 4 de çekilebilir ama en azı temeli, evet, illa 2 olmalıdır. 2'den aşağı olmaz. Buraya dikkat edeceğiz. Bir diğer konumuz meddi munfasıl kıymetli dostlar. Peki bu meddi munfasılın tarifi nasıl? Meddi muttasılla hemen hemen aynı. Sadece bir yerde fark ediyor. Harfi medden, yani öncesi üstünlü olan elif, sakin elif. Öncesi ötreli olan Kendisinin harekesi olmayan vav. Öncesi esreli olan, kendisinin harekesi olmayan ye. İşte harfi met dediğimiz üç tane harfimiz var yine elimizde. Bunlar olmazsa bu met meselesi olmaz kıymetli dostlar. Bunlar illaki olması gerekir. İşte harfi metten elif, vav, ye. Bunlardan bir tanesi illa olacak. Sebebi metten yine hemze gelecek. Hemze gelecek ama ikisi de ayrı kelimede olurlarsa, kelimelerde olurlarsa meddi munfasıl olur. Kıymetli dostlar, şu minik hemzeyi gördüğümüz zaman hangi med olur? Meddi muttasıl mı, munfasıl mı? Bakın muttasıl var bitişik, munfasıl var ayrık. Kıymetli dostlar, bu minik hemze muttasıl olduğunu gösterir demiştik. Yani bitişik harfi metle aynı kelimede olduğunu anlıyoruz bunu gördüğümüz zaman. Eğer böyleyse, şu şekilde karşımıza çıkarsa, dik şekildeyse o zaman anlıyoruz ki harfi metlerimizle, yani çeken harflerden herhangi birisi fark etmez. Harfi metlerimizle hemzenin bulunduğu kelimeler ayrı ayrı. Dolayısıyla meddi munfasıl. İkisi de ayrı kelimelerde olurlarsa meddi munfasıl olur. Evet, örneklerimizi görüyoruz, misallerimizi. Okuyalım. Ya eyyüha. Evet. Peki şöyle bir çözümleyelim burayı. Meddi munfasıl olur. Tecvidden ne olur sorusunun cevabı meddi munfasıl olur. Hemen hoca efendiler, hoca hanımlar öğrenciye, talebeye sorarlar. Peki nasıl olmuş? Şöyle olmuş hocam deriz. Y harfinin üstünü çeken harfi metten elif var. Ne yapıyoruz? Bakın kelimenin başından aldık gidiyoruz sona doğru. Y harfinin üstünü çeken harfi metten elif var. Sebebi metten hemze var. Evet, dik olarak yazılmış. Bu gerek üzerinde hemzeli görebiliriz. Yani küçük minik hemze olan bir durumda böyle gözümüze, efendim karşımıza çıkabilir, gelebilir. Dikkat ediniz. Buradaki de hemze. Ama üzerinde nesi yok? Böyle minik hemzesi yok. Kıymetli dostlar, şurayı unutmayalım. Eğer bu varsa iş bitmiştir. Kendisi normalde destek olarak imla kuralları gereği hemze dediğimiz o minik hemzenin asıl hemzenin desteğidir. Bizim bu gördüğümüz. Dolayısıyla hem böyle hem de böyle yazılabilir. Ama biz böyle bir şeyi gördüğümüz zaman, karşımıza çıktığı zaman da artık bunun minik olması çok da önemli değildir. Bizatihi uzun halini gördüysek iş bitti. Bu ayrı kelimede olduğunun göstergesidir. Ha neyle? Harfi metle. Y harfinin üstünü çeken harfi metten elif var, sebebi metten hemze var. İkisi de ayrı ayrı kelimelerde. Bakın ayrı ayrı kelimelerde.
Biz bunları ayrı ayrı yazdık. Hepten ayrı oldukları anlaşılsın diye. Efendim şu aradaki boşluk kapatılsa bile yine ayrı. Fark eden bir şey yok. Yine ayrıdır. Ayrı olduğunu nereden anlarız? Cevap, ayrı olduğunu hemzenin dik olarak yazılmış olmasından anlarız. Evet, sanki bahsettiğimiz gibi noktadan sonra gelen kelimenin ilk harfi nasıl ki büyük yazılır, burada da hemzenin büyük hali yazılmış. Kelime diğerinden, yani bir önceki kelimeden ayrıldığını gösterir. Eyyüha kelimesi ya'dan ayrılmıştır. Burası böyle. Tubu ilallahi. Evet, bir misalimiz. Tabi burada bizim üzerine düşmemiz gereken yer, bakmamız gereken yer neresi? Bu i. Bu i yoksa tu bu diye baktığımız zaman burası ne oluyordu? Meddi tabi oluyor. Değil mi? Meddi tabi. Harf metten mesela vav var. Metten ileride baştan başladık. Diyelim ki T harfinin ötresini çeken harfi metten vav var. S metten bir şey yok. Meddi tabi olur. Yani bir önceki dersimizin bir nevi hulasasını yapmış oluyoruz. B'ye bakalım şimdi. B harfinin ötresini çeken harfi metten vav var. Sebebi metten, dikkat ediniz, İmla kuralı gereği yazılmıştır bu elif buraya. İlgilendirmiyor bizi. Okunabilir durumda olan, harekesi olan neyse ona bakıyoruz. Harekesi olan, bakınız hemze. Dik olarak yazılmış. Evet, sebeb metten hemze var. İkisi de ayrı ayrı kelimelerde. B harfinin ötresini çeken harfi metten vav var. Sebeb metten hemze. İkisi de ayrı ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl olur. Tekrar soruyorum. Nereden biliyorsunuz ayrı ayrı olduğunu? El cevap, ayrı ayrı olmasının alameti hemzenin dik olarak yazılmış olması. Pekala. Evet, üçüncü misalimiz Beni Adem'e. Peki. Burada değerli dostlar, nun harfinin esresini çeken harfi metten y var. Nun harfinin esresini çeken harfi metten y var. Sebebi metten yine dik olarak yazılmış bir hemzemiz var. Meddi munfasıl oluyor. Meddi munfasıl oluyor. Munfasıl olduğunu, yani ayrı ayrı olduğunu nereden anlıyoruz? El cevap yine hemzenin dik olarak yazılmış olmasından anlıyoruz demiştik. Burasını hiç unutmayalım. Pekala, devam ediyoruz. Rabbi a'lemu. Evet. Buraya baktığımız zaman da B harfinin esresi. Diyeceksiniz ki ya esre yukarıda mı olur? Demiştik ya geçen bir dersimizde. Bazen yazımlarda, imlalarda böyle karşımıza ne olur? Çıkabilir. Şeddenin altında ise, dikkat edin ifademe, şeddenin altında ise esre o harfin altında olduğu düşünülür.
Harfin altında olduğu düşünülür. Dolayısıyla B harfinin esresi diyorum buraya. Bu esre burada. Kıymetli dostlar, unutmayalım. B harfinin esresini çeken harfi metten Y var. Zaten ne demiştik? Y esreyi çeker. Evet. Y harfi var. Sebebi metten hemze var ve dik hemze, dik olarak yazılmış hemze. Buna ne diyoruz? Evet, meddi munfasıl olmuştur. Nereden anlıyoruz meddi munfasıl olduğunu? Yani ayrı ayrı kelimelerde harf meddimizle hemzenin ayrı ayrı kelimelerde olduğunu nereden anlıyoruz? İşte hemzemizin dik olarak yazılmış olmasından. Tekrar ediyorum kıymetli dostlar, burada şeddenin altında yazılmış olması, şeddenin altında bu harekenin yazılmış olması harfin de altında yazıldığını gösterir. Örneğin şeddenin üzerinde yazılmıştır. İşte bu üstündür. Şeddenin üzerinde yazılmıştır. Üstündür o mesela. Ama aynı şekilde ne yapıyoruz? Buraya baktığımız zaman şeddenin altında. Şeddenin altında demek harfin altındadır demektir. Burasını gözden kaçırmayalım. B harfinin esresini çeken harf metten Y var, S metten hemze var. İkisi ayrı ayrı kelimelerde olduklarından dolayı meddi munfasıl oluyor kıymetli dostlar. Peki bunun hükmüne, meddi munfasılın hükmüne, meddi munfasılın hükmü bir elif miktarı uzatmak vaciptir. Bakınız, meddi munfasıl aynı meddi tabii gibi. Bir elif miktarı uzatmak vaciptir ama bunun bir farklı hali var. Birden fazla, yani 2'de, 3'te, 4'te uzatılabilir, caizdir. Bunun, yani meddi munfasılımızın farklı bir durumu var kıymetli dostlar. Demek ki bizim için önemli olan bu tecvid kurallarının mutlaka hiç terk edilmeden, atlanılmadan güzelce icra edilmesi gerekir. Çünkü Allah Celle Celaluhu tecvidi işte böyle indirmiştir. Hatta Kur'an-ı Kerim'i tecvidle indirmiştir. Hatta ve hatta İmam-ı Cezeri Hazretleri evet Risalesinde der ki men lem yücevvidil Kur'ane âtimun. Çok enteresan bir ifade ama doğru mu? Doğru. Neden? Çünkü Allah'ın yapın diye emri var. Yapın diye olan bu emrin karşısında bize yapmak düşer, icra etmek düşer, okumak düşer kıymetli dostlar. Ne demektir bu? Men lem yücevvidil Kur'ane âtimun veya men lem yusahhihil Kur'ane âtimun geçer. Yani tecvidli okumayan günahkar olur. Nerenin manayı değiştireceğini bilemez. Nerenin manayı tamamladığını bilemez. Çünkü biz Arap değiliz. Arapça da bilmiyoruz. Dolayısıyla ben burayı böyle okursam mana bozulmaz. Bu şekilde bir mefkürenin, böyle bir düşüncenin oluşması, tefekkürün oluşması çok zor bizim için. O yüzdendir zaten bu kaidelerin, kuralların konulması bizim bu bilmemezliğimizden dolayıdır. Kıymetli dostlar, unutmayalım. Demek ki meddi muttasılın Yani harfi metle sevimet olan hemzenin aynı kelimede olduğunu gösteren küçük yazılması, meddi munfasılda ise hemzenin büyük olarak yazılmış olması. Meddi muttasılın hükmü vaciptir. En az 2 elif miktarı çekmek vaciptir. Meddi munfasılda da en az bir elif miktarı çekmek vaciptir. 2 elif miktarı çekersek olur, caizdir. 3 de olur, 4 de olur. Zaten 4'e kadar en fazla okuyuş durumuna, hızına göre eğer çok yavaş okursak, eğer çok yavaş okuyorsak Kur'an-ı Kerim'i, o zaman hem meddi muttasıl hem de meddi munfasıl 4 elif miktarı çekilebilirler. Eğer orta okuyuşla okursak meddi muttasılı, yani bitişik olan meddi 3 elif miktarı, meddi munfasılı 2 ya da 3 olabilir. 2 türlü okunabilir. Hem 2 elif miktarı çekilebilir hem de 3 elif miktarı çekilebilir. Ama bir yerde eğer 2 çekilmeye başlanıldıysa bir okuyuşta hep 2 çekilmesi uygundur. 3 çekilmeye başlanıldıysa 3 çekilmesi uygundur. Ve şurası çok hani hızlı okuyorsak, Kur'an-ı Kerim'i tam manasını değiştirmeden, burası çok önemli. Hızlı okumak da maharet ister. O yüzden yavaş okumak her zaman karlıdır. Orta okumak hayrul umuri evsatuhâ şeklindeki ifadeye göre ortası daha iyidir. Evet, bir elif miktarı olarak çekilir meddi munfasıl. Eğer hızlı okuyuş yapıyorsak meddi munfasıl bir elif miktarı çekilir. Meddi muttasıl iki elif miktarı uzatılır. 2 saniye kadar denilebiliyor ama çok da dediğimiz gibi daha önce bunu sadece böyle belli bir yere bağlamak, işte şu kadar vurumluk vakit falan gibi bir takım ifadeleri var. Çok da mühim değil, önemli değil. Bizim için önemli olan parmağımızı şöyle normal bir şekilde, normal bir hızla kaldırmamızdır. Ale, ya eyyüha gibi mesela. Eğer meddi muttasılsa ca, evet 2 elif miktarı, en az 2. 3 elif miktarı da çekilir, 4 elif miktarı da çekilir. Okuyuş hızına göre bunlar değişebilir değerli dostlar. Peki, işte tecvidimizin meddi muttasıl ve meddi munfasıl dediğimiz iki konusunda bu dersimizde işlemiş olduk. Defalarca bir takım sosyal paylaşım sitelerinden takip edebilir. Oralardan da dersimizi birkaç sefer daha dinleyerek iyice oturmasını sağlayabilirsiniz. Takdiriniz, biz sadece buradan bir 3-5 dakikalık çalışma gibi görünüyor bizimki. Ama siz bunu daha fazlalaştırabilir misiniz? Evet, fazlalaştırabilirsiniz. Bizim için daha karlı olur. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.